Evet. Tamam. Aynı şekilde devam edebiliriz. Biraz daha açık ama tam açık değil. En açık ve birbirinden farklı birçok tonlamayı burada görüyoruz.
Gel bana. Orada otel var. Ama yakın bir yere de bak. yirmi yirmi beş lira kişi.
Bundan iki sene önce işte ben e, sanat hayatıma akademik olarak devam etmek istedim. Bunun için de e, özel yetenek sınavına girdim. Necmettin Erbakan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi resim bölümünü. Onu da geçtim. Ya çok mutlu oldum. Hayalim vardı bu konu üzerine, biliyorsunuz.
Evet.
Ya onu e, bir adım daha yaklaştığımı düşünüyorum. Yani bundan sonraki hedefim okulu bitirip diplomamı almak. Ee, resim ve sanat hayatımda da akademik olarak üzerine neler koyabileceğim acaba, onları düşünmek. Yani başarılı olmaya çalışıyorum. Elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorum.
Dekorasyon işleri yapıyorum. Alçı, boya, mantolama. Ee, Şimdi iş hayatımı okul zamanlarımda okulun ders programına göre ayarlıyorum. Mesela haftada dört beş gün dersimiz oluyor. Tam gün olduğu zamanlar var, yarım gün olduğu zamanlar var. Yarım gün olduğu zamanlar ben e, mesela öğleden sonra ise dersim sabah işe gidiyorum, öğleden sonra okula geliyorum. Eğer öğleden önce ise önce okula gidiyorum, okuldan çıkınca işe gidiyorum. Artı cumartesi, pazar tatil olduğu için e, ben bu süreci işimde kullanıyorum. Yani tatili kaldırdım şu anda. E, bu, bu şekilde devam ediyorum bir şekilde. Yani.
Ee, Salih Bey e, bu yeteneğinin farkına varıyor ve bunu akademik anlamda da ilerletme ihtiyacı hissediyor. Yetenek sınavlarımıza giriyor ve başarılı oluyor. Ee, ve bizimle birlikte hem teorik hem uygulama bağlamında sanat eğitimini daha iyi bir noktaya çıkarabilmek için çabalıyor. Biz Salih Bey'in çalışma disiplininden, e, karakterinden çok memnunuz. E, bu yaş olgunluğuna sahip olan insanların akademide sadece güzel sanatlarda değil, tüm bölümlerde olmasının e, o bölümlerdeki diğer öğrencilere de örnek olacağını, örnek teşkil edeceğini düşünüyorum.